Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz AXEN marka. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Axen'in A X elli fil dört yüz üç model televizyonundan bahsedeceğim. Televizyonumuz yüz yirmi altı ekran, dört K Ultra H D Android Smart L E D T V arkadaşlar. AXEN'in üretmiş olduğu bir televizyon. Üzerinde Netflix, YouTube, Exxen, Prime Video gibi özellikler geliyor. üç yıl garantisi var arkadaşlar bu televizyonun. Wi-Fi özelliği mevcut. Wi-Fi üzerinden biraz önce söylediğim gibi Netflix, YouTube, Exxen, Prime Video gibi uygulamaları rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. Televizyonumuz yüz yirmi altı ekran arkadaşlar. Üzerinde Bluetooth mevcut. Çözünürlük üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış. dört K Ultra H D görüntü veriyor arkadaşlar bizlere. Üzerinde dahili uydu alıcısı mevcut. Ee, ekran ebatları elli inç yani yüz yirmi altı santim olarak geçiyor. Ekran formatı on altıya dokuz. Ee, bunun yanında H D M I girişi üç adet arkadaşlar. Ee, H D R çözünürlüğü mevcut. İşletim sistemi üzerinde Android olarak geliyor. Ee, çıkış yılı iki bin yirmi iki. Şimdi televizyonumuzu açıp bir arayüzüne bakalım arkadaşlar. Televizyonumuzun yanında askı aparatı gelmiyor. Onu harici olarak kendim aldım. Ee, şöyle kumandası mevcut. Şöyle arkadaşlar. Uzaktan kumandası. Arkadaşlar kumandadan şu ev tuşuna bastığımız zaman bu ekran geliyor. Ee, smart özelliğimiz geliyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi uygulamalar kendi üstünde geliyor. Kullanmak için önce güncelleme yapmanız lazım. Ama yüklü olarak geliyor. Ayrıca bir şey yapmanız gerek yok. YouTube, Netflix, Exxen, Prime Video, beIN Connection, beIN Connect, Spotify. Şu üç noktaya bastığımız zaman diğer özellikler de çıkıyor. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Geri tuşuna geldiğim zaman geriye gelmek için şuna basacağız arkadaşlar. Şu çıkış gibi bir tuş var. Şurada D T V'ye geldiğimiz zaman normal uydu kanallarımız geliyor. A T V'ye geldiğimiz zaman da, e, A T V'deki şeyler geliyor. Şuradan diğer dediğimiz zaman şöyle H D M I girişleri, üç tane H D M I giriş var. Bir tane V G A çıkışı mevcut. D T V normal uydularımız. Şunlar da.
Diğer bağlantı seçenekleri. Tabi detaylı olarak bilmiyorum ne olduğunu. Gene ev tuşuna basıp şuradan D T V tıkladığımızda normal kanallarımız gelecek. Bunun yanında arkadaşlar şurada kanal değiştirme, şurada ses açma kapama, burada kanal değiştirme tuşları mevcut kumandada. Şöyle kumanda içinde daha detaylı çekerim. Hemen şu kısımda yukarıda arkadaşlar ekran yansıtma özelliği mevcut. Buna bastığımız zaman televizyonumuzdan ya da bilgisayarımızdan, tabletimizden e, televizyonumuzun ismi çıkacak. Şu yukarıda görmüş olduğunuz gibi Smart T V seçtiğiniz zaman yansıtmak istediğiniz belge buraya otomatik olarak gelecek. Bilginiz olsun. Merkez medyada ise flash bellek falan takarsanız arkadaşlar, burada ben takmıştım. Buradan da videoları, fotoğrafları çok rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Güzel özellik. Çözünürlük olarak da güzel. Şuradan ayarlara gelip ağ bağlantısını şuradan kablosuz ağları seçip ekleyebiliyorsunuz. Yani Wi-Fi'si olması çok güzel. Herhangi bir kablo bağlantısı yapmadan kablo kirliliğini engelleyerek çok rahat bir şekilde internete bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Buradan zaman ayarlama yapabiliyorsunuz. Buradan genel ayarlar. Şu da sistem bilgisi. İşte de gördüğünüz gibi üzerinde bir buçuk gigabayt bellek varmış. Android sürümü on bir. Üretim modeli Smart T V olarak geçiyor. Cihaz yazılımları, sistem güncellemelerini yapabiliyorsunuz. İşlemci çekirdeği sayısı dörtmüş. dört çekirdekli. G P U'su, kablolu M A C adresi, kablosuz M A C adresi, ağ bilgileri de burada mevcut. Üzerinde dahili sekiz gigabayt depolama alanıyla sizlere geliyor. Yeterli. Şuradan şu kısımdan dizide tabi internete bağlı olmanız lazım. Diziler otomatik olarak size sunulacak. Filmler, çocuk, oyunlar, müzik. Şöyle gördüğünüz gibi popüler müzikler. Burada da uygulamalar arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğim gibi üzerindeki uygulamalar, inmiş olan uygulamalar. Televizyonumuz bu şekilde arkadaşlar. elli inç yani yüz yirmi altı ekran bir televizyonu şu an almaya kalksanız gerçekten, e, diğer markalarda çok yüksek. Ama biz bunu beş bin, e, lira civarına aldık. beş bin iki yüz olması lazım. O fiyatlarda sunmuş olduğu özellikler gayet yeterli ve güzel. Ben memnunum. Odam, e, yirmi beş metrekare arkadaşlar. Ve duvarı tam ortalamasını astım. Ve, e, gayet güzel gözüküyor her köşesinden.
Arkadaşlar televizyonumuzun görüntü kalitesi bu şekilde. Gayet güzel. H D çözünürlükte. Şuradan kanallarımız geliyor. Şöyle. Kumandamızda çok işlevsellik mevcut. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Şurada kısa yol tuşları mevcut. Netflix, e, YouTube Prime videonun. Şöyle favori liste ekleyebiliyorsunuz. Seçerseniz kanalların yanına gelip favori olarak ekleyip favoriye tıkladığınız zaman kanallarınız gelecektir. Şuradan kategoriler mevcut. Ulusal, uluslararası haber, spor, müzik, çocuk, yaşam, belgesel gibi. Çocuğunuz için bir şey istiyorsanız buraya gelip çocuğa gelmeniz yetiyor. Size sadece çocuk kanallarını getiriyor. D T V'de normal kanallarımız, radyo mevcut. Şifreli kanal ekleyebiliyorsunuz. İstemediğiniz kanallara gelip şifreli yapıp buradan sadece şifrelileri görebiliyorsunuz. H D çözünürlükte olanlar bu şekilde. E, biliyorsunuz artık e, kanalların H D olarak da yayınları mevcut. Sadece H D izlemek istiyorsanız H D'ye gelebilirsiniz. Zaten çoğu kanal ücretsiz. Şuradan veri ve TürkSat uydu seçenekleri mevcut. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar kanal geçişlerine bakalım. Tuşa basıyorum. Hemen iki saniye içerisinde kanalımız değişiyor. Ekran parlaklığı bence güzel, yeterli. Ee, bu fiyata alınabilecek güzel bir televizyon. Ee, diğer markalara çok fazla para vermeye gerek yok. Gayet şöyle görüntü kalitesi de gerçekten güzel arkadaşlar. Açtım. Arkadaşlar televizyonumuz ses seviyesi
Ziyech koşuyor.
dahili üstünde hoparlör mevcut.
Fas kullanacak.
elliyi getirdiğimde bile gayet e, yeterli bir ses seviyesi mevcut. Hatta elli dinleyemiyorsunuz bile. seksene kadar gidiyor diye biliyorum. Tabi açmak için <laughs> bayağı bir sese maruz kalacağız. Sormak isterseniz yorumlar kısmını yazabilirsiniz. Ee, daha fazla bilgi almak için de lütfen abone olup e, beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.